Brüksel'de bugün kritik bir toplantı gerçekleştirilecek. Türkiye, İsveç ve Finlandiya yetkilileri bir araya gelerek e, İsveç'in NATO üyeliği hedefini görüşecekler. Peki ne bekleniyor? E, NATO zirvesine günler kala bu toplantının önemine e, Dış Haberler Müdürü Süheyla Demir bizimle birlikte bu konuyu konuşacağız kendisiyle. Şimdi e, tüm bu üyelik sürecinden önce İsveç'te, e, özür diliyorum Brüksel'deki bu toplantının e, önemi ne, neden düzenleniyor?
Evet, aslında artık Vilnius zirvesine, yani NATO Liderler Zirvesi'ne bir haftadan az zaman kaldı.
Hı hı. on bir on iki Temmuz.
Ve şu anda Stoltenberg'in çağrısıyla, özel talebiyle Brüksel'de bir toplantı yapılacak bugün.
Hı hı.
Bu da tabii ki beklentileri artıran ya da beklentiler artacak mı diye soru sorulması en azından yol açan bir gelişme.
Evet.
Çünkü format önemli. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'dan hem Dışişleri Bakanları hem İstihbarat Teşkilatı Başkanları hem de Ulusal Güvenlik Danışmanları bir araya geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye Hakan Fidan, İbrahim Kalın ve Akif Çağatay Kılıç temsil ediyor bu toplantıda. İsveç ve Finlandiya'nın mevkidaşlarıyla bir araya gelecekler.
Hı hı.
Neden önemli? Çünkü artık Amerika Birleşik Devletleri'nin de başını çektiği, liderlik ettiği bir süreç var. İsveç'in NATO'ya katılması, Rusya'ya gözdağı vermek, Rusya Ukrayna'yı işgal etmesi nedeniyle güçlü bir cevap vermek için NATO'nun üye sayısını daha da artırmak.
Evet.
otuzdan otuz bire çıkmıştı Finlandiya'nın katılımıyla, şimdi otuz ikiye çıkarmak, daha da genişletmek gibi bir hedef var.
Hı hı.
Ancak Türkiye'nin malum bir vetosu var. Haklı da bir vetosu var. Ulusal güvenlik kaygılarıyla gerekçelendirdiği, İsveç'in terör örgütlerine ev sahipliği yapması, liman teşkil etmesi, faaliyetlerini engellememesi gibi yıllardır devam eden bir durum vardı.
Hı hı.
Bunun tersine dönmesi için işte bu süreç bir anlamda fırsat olmuştu.
Evet.
Ama üçlü mutabakattan bu yana atılan adımlar Ankara'yı e, ciddi manada tatmin edebilmiş, e, ikna edebilmiş değil.
Hı hı.
İşte şimdi tüm bunlar müzakere edecek.
Ee, bu arada İsveç'te P K K için haraç toplamaktan suçlu bulunan bir zanlı da dört buçuk yıl ve sınır dışı edilme cezasına çarptırılmış.
Hı hı. Evet. Ee,
Acaba bunlar yeterli mi?
Bunlar yeterli mi sorusu önemli. Bir de bu kararın da yine zamanlaması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bütün yeniden üç ülke masaya otururken, İsveç'in NATO üyeliği hedefi masaya yatırılırken görüyoruz ki Stockholm yönetimi elini masada güçlendirmek istiyor.
Evet.
Yani Türkiye'yi ikna edebilmek adına ne yapmıştı daha önce? bir Haziran'da yeni terörle mücadele yasasını yürürlüğe koydu.
Evet.
Yine Türkiye'nin talepleri dikkate alınarak burada hem cezalar hem terör tanımı daha sertleştirildi, genişletildi. İşte e, ilk adım da e, bu P K K adına haraç toplamak e, suçlamasıyla bir kişinin artık ceza alması oldu.
Evet.
Bu bir ilk. Bu süreçte yaşanan bir ilk.
Hı hı.
Dolayısıyla daha çok talep edilen kişi var.
Evet.
Yeterli mi? Değil. Olumlu bir adım mı? Olumlu. Zaten ceza almadan önce ilk kez e, terör örgütü adına haraç toplamak suçlamasıyla karşı karşıya kaldığında resmen yine Ankara bunu olumlu bir adım olarak değerlendirmişti.
Hı hı.
Dolayısıyla yetmez ama evet diye formüle edebileceğimiz bir durum var. E, çünkü onun dışında e, P K K yandaşlarının e, İsveç'te birçok kentte Türkiye'yi hedef alan, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan eylemleri devam ediyor. Polis nezaretinde.
Ki daha geçtiğimiz e, günlerde bir Kur'an yakma provokasyonu da olmuştu.
Hı hı. Evet.
Bunun üzerine de oldukça sert açıklamalar gelmişti. E, bu süreç acaba baltalanmaya mı çalışılıyor gibi sorular da gündeme geldi aslında. E, ne dersin?
Tabii. E, zaten bunu aslında hem NATO Genel Sekreteri Stoltenberg hem de İsveçli yetkililer de ifade ediyor.
Hı hı.
Yani e, belirli güç odaklarının e, İsveç'in NATO'ya üye olmaması için bu süreci baltaladığını, kasten e, zarar vermek istediğini, bu eylemlerin de bu protestoların da bu amaca hizmet ettiğini ifade ediyorlar. Ancak engelleyip engellememek, e, bunlara zemin hazırlamak, polisi müdahale etme işi bunun sorumluluğunu ortadan çıkarmıyor.
Evet. Polisin müdahale etme işi.
Yani amaç farklı olabilir ama işte zaten e, asıl mesele de e, bunlara zemin vermeyecek bir yapıyı oluşturmak.
Evet. Evet.
E, ve bu Kur'an yakma e, provokasyonunda da e, şunun altını çizelim. Her ne kadar üçlü mutabakatın parçası olmasa da, yani İsveç'le ve Finlandiya ile imzalanmış olan üçlü mutabakatta kutsal kitaplara yönelik nefret e, eylemlerinin, suçlarının işlenmemesi gibi bir madde, bir şart yok.
Hı hı.
Ancak İsveç'te tekrar eden ve de İsveç hükümetinin e, yaptırımlarla bunların önüne geçemediği bu durum güven krizini daha da artırıyor.
Evet.
Yani bu sürece dolaylı yoldan zarar veriyor.
Evet.
Temel şartlardan biri olmasa da bir dini, bir dine inananları doğrudan hedef alan bu tarz saldırıların tekrar etmesi gerçekten de e, kamuoyu nezdinde özellikle bir negatif sonuç yaratıyor.
Hı hı. Evet. Peki e, bugün acaba e, nasıl bir sonuç çıkar? Yeşil ışık yanar mı? Beklenti ne yönde? Aslında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları vardı. Sertti. Ne dersin?
Tabii Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bu konuyla ilgili ilk en önemli açıklamasında pek de yeşil ışık yakılabilecek bir sinyal alamamıştık. Hatta şunu demişti, İsveç'in NATO'ya katılmasının yük mü fayda mı getireceği daha çok tartışılır oldu demişti.
Hı hı.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin aksine sadece İsveç'in üyeliğinin fayda ve ittifaka güç sağlayacağı, getireceği yönündeki görüşlerin de tartışılabilir olduğunu belirtmişti. Dolayısıyla bugünkü toplantıdan beklenti ne? Şimdi İsveç özellikle yaptıklarını ve yapacaklarını Türkiye'nin karşısına yeniden koyacak.
Hı hı.
Bakın başarılanlar, E, diyerek ikna etme kabiliyetini artırmaya çalışacak.
Evet.
Ancak dediğimiz gibi yetersiz e, olduğu yönünde Ankara'da net bir bakış açısı var. Çünkü talep edilen kişilerin sayısı onlarla ifade edilirken terör örgütüne e, üyelikten, yardımdan e, bir kişi hakkında bugün karar alındı.
Evet.
E, dolayısıyla süreç biraz yavaş işliyor. Ee, öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bu süreci, yani e, İsveç'in üyeliğini e, F on altı satışı konusuyla ilindil, ilintilendirmesi gibi bir tutum var.
Hı hı.
Yani ne demişti? F on altı satışı için Amerikan Kongresi, Türkiye İsveç'in NATO üyeliğine onay verirse bu satış gerçekleşir gibi şarta bağlıyor.
Bir şarta bağlıyor aslında.
Yani e, bu sürecin Türkiye-Amerika ilişkilerinde de bir sorun başlığı olarak ilerlemesi gibi bir durum da söz konusu.
Hı hı.
E, beklenti aslında düşük. E, zaten bir yanda e, parlamentolarda onay süreci bugünden yarına e, yapılabilen bir durum değil.
Hı hı.
Ki sadece Türkiye'nin de onay vermediğini e, biliyoruz. Macaristan da aynı şekilde onay vermedi ki Macaristan parlamentosu.
Macaristan var, evet. Biz onay verirsek daha sıcak bakabileceklerini ifade etmişlerdi.
Evet, onun da arka planını anlatalım.
Tabii.
Macaristan'da ya, e, parlamento yaz tatiline çıkacak yarın itibariyle ve dolayısıyla parlamentoda İsveç'in üyeliği e, konusunda bir e, onay oturumu, oylaması e, yapılması sonbahara kalmış durumda.
Hı hı. Evet.
Sonbahara bırakıldı bilfiil. Bu da e, matematik hesabı olarak, e, reel olarak zaten İsveç'in NATO üyeliği konusunda Vilnius zirvesinden olumlu bir karar çıkma ihtimalini çok çok düşürüyor.
Evet.
Ancak bir siyasi karar alınabilir mi? Alınabilir. Bu beklentiler yüksek mi? Şu an için yüksek değil. Türkiye, Ankara'dan gelen açıklamalar bu yönde bir karamsar tablo çiziyor aslında ki Amerikan basınına baktığımızda da gerek New York Times olsun, gerek Foreign Policy dergileri olsun, İsveç'in NATO üyeliğinin aylar alabileceği, uzun sürebileceği yönündeki değerlendirmeler daha öne çıkıyor.
Hı hı.
Ee, dediğimiz gibi verilen taahhütler terörle mücadelede özellikle e, uyuşmadığı için özellikle.
Hı hı.
Ancak müzakereden her an her şey beklenebilir.
Evet.
Ee, yani daha önce Madrid'de yapılan e, NATO Liderler Zirvesi'nden de belki de böyle bir görüntü beklemiyordu birçok kişi.
Hı hı.
Ama ne olmuştu? E, iki ülkeye üyelik kapısını açabilecek bir mutabakat formülü ortaya çıkmıştı. Belki yine böyle bir farklı mutabakat formülü ortaya çıkabilir. Tabii ki bugünkü görüşme çok önemli.
Evet.
Çünkü bir anlamda son kozlar oynanacak, son kozlar masaya yatırılacak. Bir de beklentiyi en azından belirli bir kesim için artıran bir detay var. O da NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ki bugünkü toplantının düzenlenmesini isteyen kişi oydu. Bir basın toplantısı düzenleyecek. Türkiye saatiyle on yedi otuzda biz de izleyicilerimize aktaracağız.
Hı hı.
Bu sonucu değerlendirmek üzere bir açıklama yapacak olması Acaba yeşil ışık yakma ihtimali Türkiye'nin arttı mı sorusuna yol açtı.
Hı.
Dolayısıyla Stoltenberg'in bugün yapacağı açıklamalar bir ipucu niteliği taşıyabilir.
Evet. E, şunu da sormak istiyorum, vaktim de daraldı. Çok kısaca Türkiye neler istemişti? Onu da hatırlayalım mı?
Evet, tabii ki İsveç'in e, Finlandiya'nın aksine e, Türkiye ile ilişkilerdeki sorumlu tutumu e, bu e, beklentilerin temelini oluşturuyor.
Ne bekliyordu?
Nedir? O da terör örgütü P K K, terör örgütü e, Y P G ve FETÖ gibi oluşumlara İsveç'te e, adeta kucak açılması, liman sağlanması gibi bir durum e, oluşturuluyor.
Evet.
Finansal kaynakları konusunda denetimsizlik, bunlara göz yumulması e, ve Türkiye'nin ulusal güvenliğini baltalayabilecek eylemlere e, İsveç'te cezasız, e, yaptırımsız e, bir tutum izlenmesi Türkiye'nin e, değişmesi e, gereken, değiştirilmesi gereken taleplerinden biriydi.
Hı hı.
Hem terörle mücadelede Türkiye ile işbirliği, hem terör örgütü üyelerinin, e, suçu kesinleşmiş olan terör örgütü üyelerinin ve destekçilerinin Türkiye'ye iadesi, e, bunlar bekleniyor.
Hı hı. İadesi.
Beklenen diğer konulardan biri Türkiye silah ambargosunun kaldırılmasıydı. E, resmi olarak böyle bir ambargo olmasa da fiilen uygulanıyordu. Bu da hızlı atılan adımlardan biriydi.
Hı hı.
Ancak hala e, yapılmamış, e, yerine getirilmemiş sözler var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Süheyla, bizimle bu konuyu detaylıca paylaştığın için.